İyi günler robot severler. Tarih 3 Nisan 2023 Pazartesi, 12. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ONS için, RSI, 65.13 Süpertrend, 1 EMA, 1960.65 EMA 200, 1967.56 gram altın için. RSI. 68.17 Süper Trend. 1 EMA. 1210.33 EMA 200, 1210 dolar 77 sent için. RSI. 66.09 Süper Trend. 1 EMA. 19.20 EMA 219.14 euro için RSI 73.59 supertrend 1 EMA 20.81 1 EMA 220.74 20 sterlin için RSI 67.79 supertrend 1 EMA 23.66 EMA 200, 23.59 çeyrek altın için. RSI, 68.17 süper trend. 1 EMA, 2000.02 EMA 200, 2000.75 gümüş için. RSI, 59.44 süper trend. 1 EMA. 14.66 EMA 200, 14.48 platin için. RSI, 53.26 Supertrend, 1 EMA, 611.51 EMA 200, 605.97 anlık borsa bilgilerini incelediğimizde. XU 100. ısı için. RSI, 28.69 EMA. 4772.86 fibonacci 3x030 is için aresay 29.89 ema 5252.66 fibonacci 3xusn is için aresay 27.61 ema 7853.66 fibonacci 2 e U, R, U, S, D eşittir x için. Aresay. 52.51 ema. 1.08 fibonacci. 1 bz eşittir f için. Aresay. 65.76 ema. 79.68 fibonacci. 5 artan borsa verilerinde. Hedef. Aresay. 61.98 ema. 21.22 Fibonacci, 1ATSYH Aresay, 66.39EMA, 88.39 Fibonacci, 5Oylum Aresay, 72.80EMA, 3.69 Fibonacci, 5Invo Aresay, 77.48EMA, 25.41 Fibonacci. 4 Ray SG, Aresay, 70.90 EMA, 22.35 Fibonacci, 1 Dırıt, Aresay, 68.46 EMA, 5.61 Fibonacci, 2 Oyuyo, Aresay, 89.49 EMA, 11.31 Fibonacci, 3 Eksun, Aresay, 99.67 EMA, 92.21 Fibonacci. Bir marka. RSI. 81.39 EMA. 12.74 Fibonacci. Bir uzar. RSI. 65.38 EMA. 210.15 Fibonacci. Bir azalan borsa verilerinde. DGGYO. RSI. 21.03 EMA. 40.15 Fibonacci. 3 Haas. Aresay. 25.17 Ema. 140.27 Fibonacci. 2 Emkel. Aresay. 29.38 Ema. 8.78 Fibonacci. 4 Akfay. Aresay. 33.31 Ema. 16.81 Fibonacci. 4 MNDRS. RSI 26.76 EMA 8.81 Fibonacci 3 PN SUT RSI 17.94 EMA 50.78 Fibonacci 5 GO KNR RSI 25.71 EMA 19.33 Fibonacci 4 MTR RSI 17.22 EMA 27.00 Fibonacci. 5 Zedur. Aresay. 23.18 Ema. 43.15 Fibonacci. 4 Petun. Aresay. 23.79 Ema. 52.03 Fibonacci. 5 anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde. Artan dijital para verilerinde. PAXGTRY. Aresay 44.05 EMA 38752.56 Fibonacci 5A Vetri Aresay 64.89 EMA 1443.09 Fibonacci 3 Sen Extra Aresay 60.55 EMA 51.75 Fibonacci 1 EIP TRY Aresay 56.68 EMA. 84.21 Fibonacci. 4 Stextray. RSI. 57.01 EMA. 17.67 Fibonacci. 2 Adatri. RSI. 73.37 EMA. 7.71 Fibonacci. 1 EOSTRY. RSI. 55.39 EMA. 23.75 Fibonacci. 1 Unitri. RSI. 63.54 EMA. 117.43 Fibonacci. 3 Masktiri. RSI. 64.46 EMA. 113.35 Fibonacci. 1 Erptiri. RSI. 49.40 EMA. 10.10 .10 Fibonacci. 1 U S D T R Y. Aresay. 51.10 EMA. 19.62 Fibonacci. 2 G R T T R Y. Aresay. 60.65 EMA. 2.75 Fibonacci. 3 Polir T R Y. Aresay. 50.68 EMA. 3.39 Fibonacci. 5 Zımtri. Aresay. 53.27 EMA. 2.12 Fibonacci. 2 azalan dijital para verilerinde. TTRY. Aresay. 36.99 EMA. 0.72 Fibonacci. 5 Hotri. Aresay. 42.66 EMA. 0.04 Fibonacci. 4 Storjtri. Aresay. 41.71 EMA. 7.35 Fibonacci. 4 Dogitri. RSI. 45.08 EMA. 1.54 Fibonacci. 5 Batri. RSI. 45.84 EMA. 5.17 Fibonacci. 3. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.